Bugün Cevahir'in yemek kampanyası vardı. Ben de Cevahir'e geldiğimde ödül e, önce bize bir kart verdiler. O kartla oyuna gidiyorsunuz. O oyunları oynayıp biletinizi geri alıp yiyeceğinizi restoranta geliyorsunuz.
Yemek festivalindeyiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. Göktuğ şu an Sushiko'da ilk sushi deneyimini yaşayacak.
Burada soya sosumuz var.
Evet.
Hmm. Fena değil arkadaşlar ama suramı yaktı biraz, sanırım soya sosu o.
Soya sosu çok tuzlu oluyor.
Almayayım ben o zaman. Ama güzel gerçekten. Hmm.
Peçete yok arkadaşlar. <laughs> Peçete var bakın. Bakın burada peçete var.
Gerçek. Tamam.